Cumhuriyetin yüzüncü yılı nedeniyle Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Kreş ve Anaokulu öğrencileri kortej yürüyüşü ve etkinlik düzenledi. ÇOMÜ Kreş ve Anaokulu öğrencileri rektörlük binası önünde toplandı. Rektörlük önünden kreşe kadar bando eşliğinde kortej yürüyüşü yapan kreş ve anaokulu öğrencilerine ÇOMÜ Rektörü Profesör Doktor Cüneyt Erenoğlu, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Dinçay Köksal, Profesör Doktor Hüseyin Erkul, Profesör Doktor Evren Karayel Gökkaya, Genel Sekreter Oğuz Ünal, Genel Sekreter Yardımcısı Doçent Doktor Mehmet Erkan Kıllıoğlu, Rektör Danışmanı Öğretim Görevlisi İlker Gülcemal'in yanı sıra akademik ve idari personel de eşlik etti. ÇOMÜ Kreş ve Anaokulu Müdürü Elif Yalçın konuşmasında bu yıl yüzüncü kez Cumhuriyet Bayramımızı kutluyoruz.
Bu yıl Cumhuriyet Bayramı'nın yüzüncü yaşını kutluyoruz.
Türk milletinin eşsiz bir dayanışma örneği sergilediği bu yıllarda çocuklar da yeri geldi askere yemek taşıdı, yeri geldi postacılık görevini yerine getirdi.
Zorlu yollardan geçerek milli mücadelede bağımsızlığını elde eden Türk milleti bu yıllarda eşsiz bir dayanışma örneği gösterdi.
Hatta düşmanla karşı karşıya gelerek vatanını savundu.
Vatansever, cesur ve özverili birer kahraman olan çocuklar da yeri geldi askere yemek taşıdı, yeri geldi postacılık görevini yerine getirdi.
Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere çocuk kahramanlarımızı ve şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi şükranla anıyoruz dedi.
Düşmanın yolunu kesti ve
Ee, sayın hocalarım, sevgili çocuklar, e, bugün Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını hep birlikte kutlayacağız.
Rektör Profesör Doktor Erenoğlu konuşmasında bugün Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlayacağız. Kreş yönetimine emekleri için teşekkür ederim.
Etkinliğimize
Cumhuriyetimiz, milletimizin fedakarlıkları sonucunda elde ettiğimiz en büyük kazanımımızdır dedi.
Ee, sayın hocalarım, sevgili çocuklar, e, bugün Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını hep birlikte kutlayacağız. Etkinliğimize hoş geldiniz. Tabii kreş yönetimimizi, hocalarımızı özellikle emeklerinden dolayı, bu güzel etkinliği planladıklarından dolayı ben çok teşekkür ediyorum. Cumhuriyetimiz, e, milletimizin e, fedakarlıkları sonucunda elde ettiğimiz en büyük e, kazanımımızdır. Biz de böyle kıymetli günlerde e, geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızla inşallah e, gurur duyuyoruz. Böyle günlerde onların yaptığı bu e, güzel etkinliklerle e, geleceğimizin ne kadar e, doğru adımlarla atılmış olduğunu bir kez daha e, duyuyoruz. E, yaşasın Cumhuriyet, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun diyorum.
Açılış konuşmalarının ardından kreş ve anaokulu öğrencilerinin gösterileri gerçekleştirildi. Öğrenciler tarafından yapılan hediyelikler yönetime takdim edildi.
Büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
Son, iki, üç. Kırmızı bayrağım Atatürk'ten emanet.
Kırmızı bayrağım gökte dalgalanıyor. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız. Kurtuluş Savaşı'nda birlik oldu bu millet. Tek bayrak, tek yürek. Aşkımızda yolu Mustafa Kemal. Yüz yaşında egemenliğin benim. Aşkımızda yolu Mustafa Kemal. Yüz yaşında egemenliğin benim. Ben Türk çocuğuyum, gel gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Ben Türk çocuğuyum, gel gök inlesin.
Sayın Rektör Hocamıza, sevgili eşine ve çocuklarına kurabiyelerden dolayı teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun, emeklerinize sağlık. Çocuklarımız için.